MAJ3R gene aynı yerde flash'ını atıyor. Hepsi kör, hepsi kör. Smoke'lardan buluyor Jer. Bir tane daha flash'ı var.
Şu Özgür'e bir bak ya.
Utanmadan bir tane daha atıyor. Bir tane daha flash istedi Wicadia'dan. Bir tane daha flash ver dedi. Onu da atacak. Her şeyi yaptı Wicadia'da. Ne yapıyorsun abi diyor bana. Kill bırak diyor. MAJ3R. Ace. Jer'in flash'ı mı geliyor? Jer'in flash'ı mı geliyor? Çok önemli. Jer flash'ı. Ta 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 ta. 1 HP, 1 HP, 1 HP, 1 HP, 1 HP. Nice. Çok iyi oldu diyebilirim yani. Şu an Cypher CT Simon attı. Flash'larla girecekler B'ye. Jer'in pozisyonu çok önemli. Jer gene attı flash'ını. Bastonuyla B yolunu temizlemeye gidiyor. İkinci killini aldı ve Kedi aldı. Oho! Vuruyor onu onu ondan ona. Ondan ona ondan ona. Bu nasıl bir flash'mış arkadaş? Woxic bakalım burada neler yapacak. Woxic neler yapacak? C4'ü düşürdü. C4 düştü diyor burada. Gelin buraya diyor.
Tüş.
C4 düştü diyor. Hanisiniz neredesiniz diyor. Oy, bir kill daha geldi. Özgür flash isteyecek mi bakalım? Flash. Flash yok. Özgür'den dördüncü kill de geliyor. Özgür. İmor sen niye kill almıyorsun infosu var. Ayvaz bro. Burada kapının sağında duran bir cengaver var. O kim ya? MAJ3R. Tecrübe. Bu bir. İki. Bastonuyla kapıyı da vuracak. Bomba düştü. Sumon atıyor. Beyler bomba burada, beyler bomba burada deyip Sumon attı. Volt AP yerden aldı. Bakalım içeri yakalayabilecek mi? Yakalayamıyor. Cypher. Cypher kill alıyor. Wicadia trade'i gelmesi lazım. Smoke'tan yakalıyor Crucial Voxy'yi. Gerçekten şu an XANTARES'ten müthiş iki kill. Jer burayı istiyor. Jer'den bir kill geldi. Wicadia'nın flash'ıyla birlikte duvar arkasına molotof attı. Daha fazla utility'miz var. Burayı adeta istiyoruz yani. Çıkın buradan diyoruz. Düşne inilisi. Cypher'ı daha iyi tercih edeceğiz ama Volt çok güzel kol atıyor. XANTARES'ten güzel bir headshot. XANTARES kimse değil gibi. Güzel bir kafasına vurdu Volt'un. Bir daha da öyle kol atmaz maç sonuna kadar. XANTARES'ten ikinci kill daha geldi. Adeta bana AK verin. Geri dönün. Aynı benim IGL olduğum zaman hatırlar mısın hocam?
Tabii. Bak bakayım mı?
Taktik belliydi. XANTARES'e AK atıyordum. Round. Adam öldükten sonra round tekrar etmez. CS:GO 3. maddesi. Oğlum sen hiç bizim maçları izlemedin galiba. Baktık round gidiyor, ben C4'ü yiyordum. <laughs> Sen izlemedin galiba bizim lan maçlarını. Baktım moruk round gidiyor, C4'ü yuttum. Zannediyorlar ki C4 yok map'te. <laughs> Hocam bunlar harbiden ayıkamıyorlar biliyor musun bazen?
İşin tekniğini bilmek lazım.
İşin tekniğini bilmen lazım arkadaşım. Profesyonel oyuncuyum diye gezenmeyin yani sağda solda. Profesyonelin içine girin oğlum ya birazcık.
Şimdi ne diyor şimdi Volt? Round tekrarlansın. Bak tam derken ağla oyna. Ne?
More should be close.
Backside.
Short deep and backside.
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 Short dead, Backside, backside, right side.
right side.
Simple, simple.
Is simple.
Simple dead.
Nice.
Kitchen door.
Nice.
Window out.
No, he's out window.
Yalnızca ölüler görür.
Keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah.